Düzce Belediyesi tarafından geçtiğimiz sene ilki yapılan Dünya Düzce Günleri'nin ikincisi Anıt Park Meydanı'nda başladı. 8. ayın birinci gününde başlatılan Dünya Düzce Günleri'nin açılışını ünlü rap sanatçısı Semicenk yaptı. Düşer Aklıma, Pişman Değilim, Herkes Gibisin gibi bilinen şarkılarına binlerce kişinin eşlik ettiği Semicenk, Düzcelilere unutulmaz bir akşam yaşattı. Konserde Düzcelilerin istediği sanatçıları getirdiklerini belirten Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, "Bu akşam doya doya eğlenin, tadını çıkartın. Bu konserleri sizin için yaptık. Geçen sene yapmıştık, çok beğenildi. Bu sene tekrar yapıyoruz. Sizin istediğiniz sanatçıları getirdik. Hepinize iyi eğlenceler" ifadelerini kullandı.
Sizler için yaptık. Geçen sene yapmıştık, çok rağbet gördü. Bu sene tekrar yapıyoruz. Bu akşam doya doya eğlenin. Sizin sevdiğiniz sanatçıları davet ettik. Onlar geldiler. Tadını çıkarın. Hepinize iyi eğlenceler, iyi akşamlar.
Semicenk severlerin hınca hınç doldurduğu konser alanında sevilen şarkılar hep beraber söylendi. Öte yandan Semicenk konserinden önce DJ Alper sahne alarak Düzcelileri coşturdu.
Yine bekledim, beni kendinden vazgeçirdi. Hayatım gerçeği sevemedim kaçırdım. Aklım yalan hayatım. Bitmedi, şaşırdım son kez. Yine sabırdım, o da yıkıldı. Düşer aklıma bomboş. Yine sevdim, yine bekledim. Beni kendinden vazgeçer gibi.